Hocam, Filistin ve özelinde aslında Kudüs davası İslam alemi için ne ifade ediyor?
Arap dünyasını, İslam dünyası birleştiren tek şey Filistin'dir ve Kudüs'tür. İslam dünyası çok farklı ekoller vardır, çok farklı fikri akımlar vardır ama bunların hepsini birleştiren ortak noktalardan bir tanesi, en temel nokta Filistin'dir. Halkların hepsinin bir Filistin hassasiyeti vardır. Geçmişte rejimlerin de vardı ama artık yok. Bazen bizde şöyle şey oluyor. Araplar Filistin için hiçbir şey yapmıyor. Ne varsa bizde var, biz yapıyoruz diye böyle bazen havalara giriyoruz. Bizim Filistin davasına el atmamız çok yeni bir şeydir. 20. yüzyıl boyunca Arap devletleri Filistin için uğraştılar. Mısır 4 defa savaş verdi. On binlerce Mısırlı hayatını kaybetti İsrail'le fiilen savaşarak. Yani neredeyse hiçbir aile yoktur ki o dava uğruna veya kendi ülkesi uğruna o süreçte bir şehit vermemiş olsun. Sonuçta uğraştılar, uğraştılar, başaramadılar. Onlar el etek çekerken 2000'li yıllarda bu davanın savunuculuğuna biz başladık. Aslında bizim bu davaya başlamamız yeni bir şeydir. Arap ve İslam dünyası arasında İsrail ilk kabul edenlerden, ilk tanıyanlardan biri biziz. 90'lı yıllarda ilişkilerimiz askeri bağlamında çok zirveydi yani 90'lar. Türkiye-İsrail ilişkileri askeri kurumlar düzeyinde bir sürü anlaşmalar imzalanmıştı. Dolayısıyla biz bu davaya yeni girdik. Öte yandan mesela dedim ki Arap dünyasını birleştiren tek unsurdur. Hristiyanlar da Müslümanları aynı Filistin, buluşturan Filistin'dir. Geçmişte solcular, bunun da birçok sebebi var. İşte Amerika'ya, İsrail'e karşı Sovyetler Birliği'nden silah desteği, maddi destek almasının etkisi dönemin işte sosyalizm, kapitalizm mücadelesinde vesaire de Filistin davası sol hareketler üzerinden ilerliyordu. 80'lerle birlikte daha İslamileşti bu sol hareketlerin güç kaybetmesiyle İslami şeye dönüştü. Yani şunu görüyoruz, bütün ideolojilerden insanlar Filistin davasına gönül vermişlerdir. Aralarındaki o ideoloji kutuplaşmaları evet mevcut olsa da konu Filistin davasıysa o ideoloji kutuplaşmanın seviyesi düşer. Dolayısıyla bütün her yeri bağlayan ortak şeydir. Yani devletler, rejimler ilgilenmeseler bile halklar için bu önemli bir meseledir. Tabii ki umursamayanlar da var. Bu çok normal. Yani her devlette, her millette var. Ama genel, yani ortak payda, herkesi birleştiren ortak payda ne derseniz Filistin davası. İslam Konferansı örgütü de zaten 1969'da Avustralyalı evangelik bir Hristiyanın Mescid-i Aksa'yı yakması üzerine, orayı ateşe vermesi üzerine İslam ülkeleri bir araya geldi ve İslam Konferansı Teşkilatı'nı kurdular. Çok başarılı oldu mu o ayrı bir soru ama önemli motivasyon kaynaklarından bir tanesidir halkları bir araya getiren.
Eminim akıllarda kalan birçok soru vardır ve Rabbim nasip ederse onları da cevaplamak isteriz. Şu an genç nesil için özellikle dünyada ve ülkemizde Filistin'e destek olmak isteyen çok fazla insan var. Ancak ne yapacağını bilmiyorlar. Nasıl yapalım, nasıl destek olabiliriz diye çok fazla da çırpınıyorlar. Onlar için ne önerirsiniz?
Bir kere ben her zaman İslam'ın ilk emrine dönün diyorum, oku emrine dönün diyorum. Bizim yani Filistin, Filistin, Filistin diye on yıllardır söyleyen insanlarımızın bile birçoğu Filistin konusunda fazla bilgi sahibi değiller. O yüzden ben bilmeye, öğrenmeye davet ediyorum. Bilen yönetir, bilen tuzağa düşmez. Bakın bilgimiz olsa işte Kıbrıs'la, Ermenistan'la vesaireyle söylenen bu şeylerin hepsinin ne kadar büyük palavra olduğunu, daha doğrusu biz bunları bilseydik karşı taraf bu argümanları üretip karşımıza çıkabilir miydi? Gülecektik değil mi? Çok saçma, ne kadar saçma sapan bir laf bunlar diyecektik. Ama dolayısıyla bilmediğimiz için çok kolay şeye geliyoruz. Gaza geliyoruz, tuzaklara düşüyoruz. Dolayısıyla bilmek, bilmek ve ilim, ilim, ilim diyorum. İkincisi, boykotu çok önemsiyorum. Bizim ülkemizde mesela aman ne olacak İsrail malı şunları, Yahudi malı şunları kullanmadık diye hani ne olacak diyorlar. Geçtiğimiz yıllarda İsrail'in bir numaralı güvenlik, milli güvenlik tehdidi olarak ilan ettikleri şey dünya çapındaki BDS hareketiydi. İsrail'e karşı boykot yaptırım hareketi. İnanın Hamas'ın roketlerinden çok daha etkiliydi. Bunlar sadece onların İsrail'e yardım yapan kuruluşların mallarını boykot etmekle kalmıyorlardı. Aynı zamanda mesela üniversitelerde, Harvard'da işte birkaç sene evvel İsrail'in Amerika Büyükelçisi konuşmak için gittiğinde salon dopdolu, konuşmaya başladığı anda salonun tamamı boşalıyor. Adam şoka uğruyor. Bu boykotun bir başka versiyonu. Amerika'da Harvard gibi bir üniversitede öğrencilerin böyle bir çıkışını asla beklemiyor. İsrail için imaj çok önemlidir. Yani herkesin desteğini aramaz. Ama aradığı bazı ülkelerin desteği vardır. Ve onların yitirdiğini görmek İsrail için kabullenilebilir bir şey değil. Dediğim gibi bakın bir numaralı milli güvenlik tehdidiydi. BDS hareketinde olan Avrupalıları, Batılıları ülkeye sokmuyor. Sınır dışı, gelmeye çalışanları tespit edip sınır dışı ediyor. O yüzden boykotu küçümsemeyelim derim. Bir diğer şey şu an için Gazze'nin gerçekten çok duaya ihtiyacı var. Yani gördüğümüz, basında gördüğümüz şeyler olanın küçük bir parçasını görüyoruz. Yani gerçek bir dram yaşanıyor ve evet yani duayı önemsiyorum. Bir başka şey İsrail şimdi son hastane saldırısında gördük. 2 haftadır hastaneleri boşaltını vuracağım diye tehdit ediyor, vuruyor. Sonra da Hamas ve İslami Cihat vurdu, ben değil diyor. Yani dünyanın göz önünde dalga geçiyor. Sanki Hamas'ın İslami Cihad'ın o denli büyük patlama yapacak, o denli insanı öldürecek sanki teçhizatı varmış gibi. Şunu görüyoruz, İsrail ve daha önce de Siyonist önderler, yani daha İsrail kurulmadan başlayan yalan propaganda çok fazladır. Ve biz medyada, yani sosyal medyada İsrail'in yalanlarını ortaya çıkartacak şeyler yapabiliriz. Ve çok, çok etkili şeyler yürütebiliriz sosyal medyada. Sosyal medyayı küçümsemeyin derim.
Çünkü İsrail açısından bir propaganda savaşı çok önemlidir. Algıları şekillendirmek çok önemlidir. Yani hatta birinci önceliktir. 2021 savaşında yine işte Gazze'de 11 gün savaş olmuştu. O dönem İsrail o üstünlüğü yitirdiğinde Amerika ve İngiltere'de haftalarca Filistin'e destek gösterileri olduğunda dumura uğramıştı. İlk defa İsrail propaganda tekelini, psikolojik savaş tekelini yitirmişti. Dolayısıyla bunu yitirtecek şeyler yapabiliriz. Çünkü İsrail işte dünyayı takmaz, kafasına göre yapar ama o kadar da değil. İsrail'in taktığı bazı şeyler vardır. Ve dolayısıyla biz kendi çabalarımıza bu alanlarda bir şeyler yapabiliriz. Ama İsrail'in propagandalarını anlayabilmek için de hem önce Filistin'in gerçeklerini bilmek hem de İsrail'in nasıl propaganda ürettiğini bilmek gerekiyor ki ona göre cevap verebilelim. Kendi ülkemizde bile İsrail muhiplerinin yalanlarını nasıl çürüteceğiz derdine düşmüşken, gençler o kaynaklardan beslendiği için bu hikayeleri yutmuşken ve biz bunları nasıl ikna edeceğimizi bile bilemezken küresel alanda bu şeylerle nasıl mücadele edeceğiz? Dolayısıyla ilk en önemli şey bilmektir. Aynı şeye dönüyorum. Eylemlere katılmayı önemsiyorum. Hele şu sıralar yani o tepkiyi göstermek gerekiyor ama bunu boş boş sloganlar atmaktan ibaret görmüyorum. Elinize bir Filistin kitabıyla gidin eylemlere ve okuyun kitabı. Boşu boşuna bağırarak geçirmeye gerek yok vaktinizi. Veya kulağınıza bir Filistin'le ilgili konuşmayı, bir şey, o bilgi edineceğiz bir şeyleri kulağınıza takabilirsiniz. Aynı anda onu dinleyebilirsiniz. Bilgiyle eylemi aynı anda yürütebilirsiniz. Ben bunu çok önemsiyorum. Bilgisiz eylem de bir problemdir. Eylemsiz bilgi de bir problemdir. İkisini doğru dozajda bir araya getirmek çok önemli. Son olarak maddi yardımlar çok önemli. Korkunç bir yıkım yaşadı Gazze. Dolayısıyla onları şu an ulaştırmak çok zor. Ama o Gazze'nin yaralarının sarılmasına, Gazze'lilerin hayata yeniden tutulmasına yardım etmemiz gerekiyor. Ve bizim bir şeyimiz var. Mesela depremde de gördük. Deprem olunca herkes yardımları bir anda götürdü. Sonra bitti. Bunu İsrail vurduğunda savaş anında bir seferberlik olarak yapmayalım. Uzun yıllar boyunca okumaya, uzun yıllar boyunca yardım yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Çünkü yapılan yıkımın yaralarının sarılması çok çok uzun yıllar alacak. Sadece şöyle söyleyeyim. Zihnimizde şöyle yaparsak nasıl kurtulacak? Bize bunu soruyorsunuz. Böyle bir şey yok. 100 yıllık bir mesele iki tane bir şey yapmakla çözülecek değil. Bu mesele hemen çözülecek bir şey değil. Kim bunu söylüyorsa yalan söylüyor. Ben hep şunu söylüyorum. Theodor Herzl, bakın Siyonizmi fikri olarak ortaya atılması 1880'lerde yazılan kitaplarladır. Küçük küçük gruplar, bir ufak örgütler bağlamında Filistin'e göç etmeye başladı. Siyonizmi kurumsallaştıran, ete kemiğe büründüren Theodor Herzl'dı. Ama o 8 sene sonra ölecek. Bu işe başladıktan 8 sene sonra ölecek. Onun davasını sürdüren, arkasından gelen bir sürü Siyonist önder olacak. Ve İsrail'in kurulması 1948'de gerçekleşecek. Bakın 1880'lerde bir teorileştirme, Yavaş yavaş fiiliyata dökme vesaire vesaire. 1948'de Siyonistler hedeflerine ulaşmış olacaklar. Ve ben şunu söylüyorum. Var mısınız 10 yıllar sürecek bir mücadeleye? Bu iş bir saldırıda saman alevi gibi ortaya parlayıp söneceğiniz bir şey değildir. Bu uzun yıllar çalışmanızı gerektiren bir davadır. Sizi Siyonist önderler gibi hareket etmeye davet ediyorum. Özetle böyle söyleyeyim.
Ağzınıza sağlık hocam. Aslında son dönemlerde görmüşsünüzdür sosyal medyada hatırlatmak için şöyle duyurular var. Herkes omzuna, çantasına bir yere kefiyeler taksın.
Hı hı.
Onu bir giyinsin. Çünkü maksat sürekli hatırlamak. Şu an bir yıkım olduğu an değil de yaptığımız her anda bizim aklımızda olursa belki başarılı Müslüman olmak için çabalarız.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bizim de duamız budur.
Evet.
Yani sadece bu videolar şu an için değil, bu zamanın üstüne ekleye ekleye büyüyerek gelişmesidir.
Hı hı.
Rabbim yerine ulaştırsın. Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.